Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler. Bugün arkadaşlar balıklarımıza kutsal su artimia veriyoruz. Veriyoruz artimia'yı arkadaşlar, veriyoruz. Balıklarımız büyüyor. Ama öncelikle şimdi burada transgenetiklerimize veriyoruz. Şöyle lambamızı yakalım. Şöyle abi artimia'yı da çek böyle. Yoğun yoğun görsün arkadaşlar. Bunlardan şimdi ne kadar verdiğimi görecekler. Hiç su katılmadan sırf saf artimia arkadaşlar bu arada. Böyle veriyoruz arkadaşlar. Kutsal suyu. <laughs> Balıklarımız coşuyor. Bunları arkadaşlar yavru 15 gün 20 günlük balıklara veriyorum ben. Bir aya kadar verdiğim balıklar oluyor. <clears throat> Bütün yavrularıma veriyorum. Özellikle çöpçülere veriyorum arkadaşlar, hızlı büyüsünler diye. Çöpçüler önemli. Şimdi abi şu artimia'yı bir daha çek. Japonlara verdiğim artimia'yı da görsün arkadaşlar. Şöyle <clears throat> Japonlarımız var arkadaşlar burada. Mini mini yavrularımız. Veriyoruz kutsal suyu. Bakalım büyüsünler. Böyle bol miktarda veriyoruz arkadaşlar. Sonra burada çöpçü yavrularımız daha devam ediyor. Yani normal yavrulara da balıklara da veriyoruz. Özellikle ilk başta ben çöpçülere falan veriyorum. Küçük kendini kurtarması gereken balıklara ki. Şurada mesela çok fazla balığımız var arkadaşlar. Ne yapacağız buraya? Bir tabure bulacağız. Abi geliyor mu? Geliyor mu? Bu işten hem keyif alıyoruz arkadaşlar. Gırgır makara, şamata şeklinde. Tamam mı? Bu hobiyi hem yapıyoruz hem zevk almaya bakıyoruz. Sağ olsun komşum var, yalnız bırakmıyor. Yani sevdiğimiz bir abimiz. Allah razı olsun. Her daim yanımda. Yani para versem istemiyor. Sırf gırgır şamata. Tabi yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor burada. Sağ olsun o olsun ben olayım. Şey yapmıyoruz birbirimizden. Bir şey aldım mı her zaman ikramımız olur. Daha çok büyük bir şeyler yapmadık ama fırsat buldukça inşallah olacak. Şimdi arkadaşlar Artemia devam. <clears throat> Kutsal su biriksin burada birazcık. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, bakın ne kadar çok artimia var.
Şimdi ben 2-3 öğün bunu da boşaltacağım. 2-3 öğün veriyorum böyle. Hani bu yetmiyor benim balıklara. 3-3 veriyorum. Yani günlük bitiyor arkadaşlar bu artimia. Yani bir de <clears throat> artimia bu aralar ithal olmadığı için yerli artimia da bulmak da zor. Aslında var ama arkadaşlar ulaşım süreleri artmış benim duyduğuma göre. Önceden sipariş verirseniz bitmeden tedariği kolay olacaktır. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu artimiyasız yavrular kesinlikle büyümüyor. Mesela şu transgenetiklere ben <clears throat> yeni koydum. Ufak ufak gene yavru yapmışlardı. Karın doldurmaya başladılar. Bundaki sebep artimia arkadaşlar. Aslında işte su piresi falan olacak yakında inşallah. Su piresi olduğunda daha güzel olacak. Şimdi buradakileri ben şöyle göster abi. Şöyle şimdi şu şekilde ben aldım. Bunda çok fazla artimia yok. Bunları meleklerimize böyle atıyorum böyle. Arkadaşlar bakın hop döküyoruz. Böyle hızlı bir şekilde üretimhanede tüm balıklarımız kutsal suyu tatsın. Kutsal su dediğimde Artemia'nın tuzlu suyu var ya arkadaşlar. O da içinde, yani su da karışıyor bunun içine. Balıklar tuzlu tuzlu. Varsa parazitleri yansın. Şimdi şırıngaya geçtik arkadaşlar. İğne yapacağız balıklara. Şöyle sallıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiçbir şekilde eksik bir şey vermiyoruz. Balıklarımıza normal yemlemesini yaptım. Bir de artı artimaya basıyorum. Günde 3 kere basıyorum arkadaşlar bunu. Yani fırsat buldukça basıyorum. Şöyle veriyoruz arkadaşlar ayarı. Tamam, buralar balık dolu. Şimdi devamlı çekiyoruz arkadaşlar. Artemia'nın gözüne gözüne vuruyoruz. <clears throat> Bazen verdiğim yerleri bile unutuyorum. Nereye verdiğimi arkadaşlar. Balık fazla oldu mu? Bunlar hep yavru arkadaşlar. Bu verdiğim akvaryumlarda maşallah deyin. Hep yavru bu. Abi şöyle de çek şurayı da. Bunlar da yelkenler de yumurta dökmüş. Onları toplayacağım. Pandalarım var arkadaşlar. Onlar da yumurta dökmüş şu köşede. Ama onlara <clears throat> şu an için toplamadım. Daha dün gördüm ben. Dün yapmışlar. Burada da Epoisis yavrularım var. Yani yavru çok var. Şimdi burası bitti herhalde. Bu bölgeyi bitirdik. Çekelim şırıngamızı.
Bazen ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Verirken kendimden geçiyorum. Veriyoruz, veriyoruz. Japonlara yok, Japonlara yok. Abi Japonlara yok, söyle. Japon çok, 20 bin, 30 bin tane Japon var. Kendini kurtaran Japonlarımıza vermiyorum arkadaşlar. 20 gün geçiren Japon'a yem yok. Kutsal su yok. Aslında vermek lazım ama versem olmaz. Onu da şimdi devam ettireceğim arkadaşlar. Şimdi yumurta sarısı veriyorum onlara da. Ama onlara da protein vermiyor gibi algılamasın kimse. Balıklara ödün vermiyoruz. Kendimiz yemiyoruz kahvaltıda yumurtanın sarısını. Balıklarımıza getiriyoruz. Her gün yumurta açlıyoruz ya. Beyaz ye ye yumurta beyazı, beyaz olacağım yakında. <laughs> Evet, neşemizi Allah bol etsin. Bu işin kaynağı enerji arkadaşlar. Enerjiniz olmazsa olmuyor. Arı gibi çalışıyorum ben burada arkadaşlar. Yemin ediyorum elimi sudan çıkartmıyorum. 5 dakika oturabiliyor mu diye düşünüyorum bazen. Bazen oturabiliyorum. O da rafya yaparken arkadaşlar. Yani siz düşünün. Şimdi burada bir sürü yavrumuz var. Her sıktığım yerde kılıç yavrusu, lepistes yavrusu, mol yavrusu, tileti yavrusu var oğlu var. Bir de bu balıklar nankör müdür nedir? Bu kadar besliyoruz. Bir de bazen hastalıklar oluyor. Hayır ediyorlar beni ya. Bu kadar temizliğini de yapıyoruz ama yani aslında bir havayı çözemedik biliyor musun arkadaşlar? Ben bunlara şaka bir yana şey yapıyorum da sağlıklarım çok güzel. Hava yetersiz geliyor. Çözemedim ben bu işi. Ya siz sıfırdan boru çekeceğim arkadaşlar buraya. O da tekrar maliyet demek. 3 tane motor var. Dördüncü motorumuz bozuk motor vardı arkadaşlar. Bozuk dediğim şeyleri dağılmış. Ne diyorlardı bunlara ya?
Conta.
Kauçuk da körükleri, yani körükleri, kauçuk körükleri patlamış iki taraflı. Motora ameliyat edeceğim. Körük siparişi verdim. Atman 1200. Yaptığımda 4 motor olacak. Şurayı keseceğim arkadaşlar. O zaman enerji sinerji olacak. Su tanklarım büyük olduğu için ne yazık ki hava basamıyor. Filtrelerini de temizledim. Ama yine de basamıyor. Bunlar basamıyor arkadaşlar. Dördüncü motor gelecek. Fatura demek 60 lira daha artacak demek arkadaşlar. Ortalama bir motor 60 lira ile 70 lira para yazıyor.
Olsun, bu hobide artık kazanıyorsak, çalışıyorsak verdiğimiz gözümüze batmayacak. Ama devletime sesleniyorum. Şu elektrik faturalarını düşürsünler. <laughs> Millet hobiyi bırakıyor. Evet, kutsal suyun ikincisi de bitmek üzere. Suyumuz da kalmadı. Veremeyeceğiz ayarı. Korkuyorum. Arkadaşlar saç sakal birbirine girdi. Kuaföre gideceğim. Yemin ediyorum fırsat bulamıyorum ya. Hani diyecekler arkadaş ne var ya git şurada. Abi yok yani iş bitmiyor. Bitse gideceğim de bitmiyor. Baba diyor ya akü yok. İş bitmiyor. Akü makü kalmadı bizde. Şimdi arkadaşlar bu sadece bakayım süremize 10 dakika olmuş. Sadece şu an bakın kuru yem vermedim balıklarıma. Sade artimia veriyorum ve hızlı bir şekilde veriyorum. Bakmadan veriyorum. Öyle diyeyim size.